Bu Moskova bitecek. Ondan sonra neydi lan o? Tokyo açılacak. Tokyo'dan sonra zaten heh, aynen Tokyo'dan sonrası yeni bölüm.
Hmm.
Yani bu şey moduna geçti. Çünkü bu dört şey bölüm önceden vardı. iki bin on dokuzdan beri var.
Bilmiyorum, fark etmiyor bana.
Tokyo'dan sonrası yeni bölüm artık. Tokyo'ya kadar eski. Tabii şimdi kalkıp başından oynamasak bir alt anlamayız. Başından oynayacağız ki dünyayı kurtaracağız ondan sonra.
Hmm. Dünyayı iki kişi kurtarıyor o zaman. Koca dünya bize kaldı.
Ha? Aynen öyle.
We've been walking for miles.
O sırada adam tek başına kurtarıyordu.
It's the same.
We're lost.
Gidiyor şeyi buluyor ya.
Go to the tunnels.
Neydi o virüs dalga dümeni.
It's been five days. Admit it, they abandoned.
Kendine virüs enjekte ediyor.
Something must have happened to them.
Either way, we're on our own. Go to the metro station. There and find out for ourselves. Don't like this. Someone's
A lot of blocked doors. Find a way through. Ah!
Sniper. Alalım bunu.
Çok Yasin, benim olduğum yerde çok değişik bir ses var lan.
Defenses. Excellent.
Ne kadar değişik.
Bilmiyorum, birisi çok içeriden soluyor.
Should work.
Ayaklarına sıkarım oğlum senin.
Something's wrong.
Nerede?
Bu tarafla.
Buna Metin'in telefonu bakayım nerede?
End of the line, Cliff.
Ne anne?
Ha babanın da.
Öldü.
Abi babam telefonu.
He aradı babanın. Ümit ara Metin.
Dur bakalım.
These tanks are huge. They must be producing the gas here.
Yani onların işi uzun şey yapıyor ki onu. Metin.
Ama buradan korsan araba gitti.
Bak.
Bunu alalım da ne olur ne olur.
Aha.
We need to vent the ledge before we can move through.
Burada başka bir şey. Burası da tamam.
We were here. I can feel it.
Değil.
Bu yakıcı adam gibi öldürmüyor ha. Yakıcı biraz saçma bir şey.
Yakıcı adam öldürmüyor mu?
Find the vent switch.
He, yakıyor sadece.
Tamam, yakarak öldürüyor zaten.
Aa, hemen yani çok uzun sürüyor öldürmesi. O zamana kadar onlar bize atlar.
Let's move!
Ananı babanı.
Bir cuk dolu.
That gas leaves a strong
Yaptın mı?
Aynen bunu hallettim.
scent.
Smell it, and that's not good.
Hallet onu da.
Buralarda bir tane daha olacak.
Yanlış yer.
I don't think we're alone.
<laughs> Ortadan gidecekmişiz anasını. Var mı burada bir şey?
Yavşak Clipper.
This must be where
Ulan yüzün yok hala geliyor yüzsüz.
This must be what the army were doing.
<clears throat> Nereden buluyorsun bu yüzüğü?
This will wipe out every living thing in its path.
Sıktım yüzü yok oldu, parçalandı, hala üstüme koşturuyor yüzsüz.
Not bad. Metro tunnels should be on the other side of this door.
Tam bir yüzsüz.
Well, look at that.
Sa-
I'm sorry I doubted you, Oksana.
Kanka bak şu teller var ya Yasin.
Do you smell something?
Ama ne oluyor lan?
Yes.
İleriyi gösteriyor. Bence ileriye doğru yardıracağız.
Kanka ha, e, ileriye mi öldüreceğiz?
Barbed wire is up!
Arka da geliyor çünkü.
Hazmat inbound!
Arkayı tut Yasin.
Arka değil ki, bu taraf da geliyor. Yan tarafımız da geliyor. Lan yardım et lan. Duy duy. Üstüme atladı puşt.
Reloading!
Çağırıyor bak, bak ipneye bak çağırıyor.
Burada ya o ne çağırıyor?
Bak bu yan, yan taraftan da geliyorlar bak bak. Buralarda ne var?
Gördüm. Patlayan mı şu?
Buralarda ne var?
Var mı lan millet içinde?
Biri gitti. Arkana dikkat et de arkandakini vursana.
Onu düşürdüm bir kere. Yine mi kalktı?
Kalkıyor. On tamamen böyle üstünde kırmızılık gidene kadar sıkacaksın onun kafasını.
Where the hell have you been?
Burada bir şey var.
Al o bir şeyi.
Silahmış.
We're almost there.
Tabanca mabanca bir şey var.
Devam. Devam ki.
Yukarıya çıkıyoruz bakalım. Hadi hayırlısı.
<laughs> Sen yürü, sen yürü. Ben arkadan temizliyorum.
Nereden? Sağdan mı soldan? Buradan. Burada bir şey var.
What's in here? Should work.
Var mı mermi? Dorsu full mü ya?
Var var.
Can muhabbetini aldım. Bir basayım kendime de.
Okay.
Kanka geliyor bir tanesi.
Geliyor mu? Sen de ona git.
Ulan okudum.
Bombaya da kafa atma lan.
Atladı. Koşa koşa geldi üstüme atladı lan. Bir şey var, indirdim onu. Tosun geliyor, Tosun geliyor. Arkanda neyse vurdum.
Nerede o puşt ya? Çağıranı vurmak lazım.
Yukarıda. Yukarıda, yukarıda. Tut. Hadi be, tutturamadım. Sen yukarı çıkılıyor mu peki yanına?
Çıktın mı?
Evet. Arkamdalar.
Geliyorum arkamda.
Kanka bir sürü para var, bir sürü para var, bir sürü para var. Koş, koş. Niye yakmadım ki ben şunları? Dur arkada bu fareleri.
Öldüler mi?
Aha.
Where is this damn light?
Canını doldur.
Bu neymiş?
Kuş çok çağırıyor ya.
Evet evet.
Vallahi yedi sülalesini çağırıyor.
Top floor, right side.
Akıllı ibni.
No, the light is too low.
Ersin geliyor.
Gelemiyor.
Activate the switch that corresponds to the location of the service room you just found.
Treni mi bekleyeceğiz? Ne olacak?
Reloading!
Burayı gösteriyor. Yukarı oğlum ölürsün ölürsün. Aşağısı mı acaba? Aşağısı galiba. Oğlunuz avradınız.
Ne yapıyor?
Yukarıdan da geliyor bak, piçe bak.
<laughs>
Dur bir dakika, bu tarafı göstereyim. <coughs> İçeride dalga dümen var. Yer açıldı mı lan?
Hiçbir şey göstermiyor. Ee, buton üstüne aktivite room.
Burada şey var.
Geliyor.
Geliyor değil mi? Gördüm.
Look out! Creeper!
Çabuk üstüme atla demin.
Thank you.
Yukarısı galiba yine.
It's a ball!
Heh.
Yasin.
Get away from me!
Mermim bitmiş lan. Mermiler nerede? Lan tuttu lan beni.
Burada burada burada.
I thought he had me.
Mermi nerede mermi?
Bilmiyorum.
Yukarı çıkacağız yine. Şurada.
Buradan yukarı çıkamaz mıyız ya? Aha çıktım. Buradan oraya. Aha çıktım Yasin. Direkt trenden çık. Aha burada geçiş.
Daha demin de buraya girmedik mi lan biz?
Burada mermi var mıydı ya?
It's green. Go inside the service room.
Ha, atladı yine üstüme.
There should be a button. Push it.
Bırak lan Yasin'i mi? Kavat.
Ya.
Biri bağırıyor yine. Kaçın.
It's done.
Baş, bastık düğmeye.
Excellent. Now repeat the process. Find the next service room with the red light.
Nereden bağırıyor? Altta bak bak bak. bak. Eh.
We are overriding isolation security protocol so we can vent the entire network.
Onu vurmamız lazım.
Let's just get this done.
Hallettim.
Nereye gitmem?
Geberttim puştu. Kafasına sıktım ipnenin.
Evet. otuz mermi kaldı.
Ee, neresi? Gel aşağıda mermi var. Nereye gideceğiz lan? Ben şimdi buraya gideceğim.
Lower level on the left side. Activate the switch that corresponds to the location of the service room.
Arkamdan hoş olmayan sesler geliyor.
Fark ettim, ben de ona bakıyordum.
Niye çıkmıyor?
Buradan geçmiyor. Demek ki buradan gideceğiz. O
Yasin Tosun.
sıkıntı yok, hallettik.
The bull is down.
Buradan gidiyoruz.
The room was on the lower level, left side.
That switch L one in the control room.
Arkadaş tren mi getirmeye çalışıyoruz? Bak yine atladı üstüme ipne ya.
Asıl ne oldu oğlum, bu nedir? Sürekli üstüne atlıyor.
Valla bir şeyler çekip çekip duruyoruz. Treni mi hareket ettirmeye çalışıyoruz? Tren mi bekliyoruz?
Tren bekliyor olabiliriz. Gerçi tren de burada duruyor ki.
Yukarıda.
Neyse ya. Git burun. Kanka işaret burayı gösteriyor kapıyı.
The script.
Tamamdır.
Yasin gel gel.
Go inside the service room. There should be a button. Push it.
Çek onu.
Kapı açıldı mı bu? Ne oldu? Yok.
Buradan geç.
Başka bir şey mi yaptıracak bize?
Buradan geç. Yine geliyorlar.
Evet yine geliyorlar.
Yapıyoruz bir şeyler de bakalım.
Full, full ışıkları yakacağız galiba.
Reloading!
Bayağı sağlam geliyorlar bu sefer.
Gelsinler abine. Ben götü aldım burada emaneti.
Neresi gözüküyor? Hop yat aşağı. Öldü lan o.
Ne olur ne olmaz.
Evet şimdi.
Daha şey olmadı.
Şimdi bu sefer de bu taraf. Bir o yanda bir bu yanda.
Lower level, right side.
Activate the switch that corresponds to the location of the service room you just saw.
Ananı sikeyim.
Infector is down.
Neresi ilerisi.
I'm reloading.
Yak onları. Gel bana doğru. Sen gelmeyince geçmiyor şey ha.
End of the line, creep.
Evet şimdi bunu çekiyoruz. Sanırım bu geldi. Ses geliyor ama.
Ne oluyor lan?
Geliyorlar.
Lan bu ne yapmadıklar? <laughs>
Şuraya gidiyorum.
It's green.
Aynen buradaki düğümü ananızı avradınız.
There should be a button.
Ne oldu ne oldu?
One more. As soon as you turn on the last one, the gas will start. So get out immediately.
Yasin!
Oğlum zigzag çiz- çiziyor lan bunlar. Düğmeye basıp geliyor. Ne olacaksa olsun artık.
Düşün.
Svetlana, we got them all.
Bir şey oldu mu?
Reloading!
Ne oluyor?
Yukarıda bir şeyler açılıyor galiba. Koş lan koş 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 koş.
Yukarı gideceğiz.
Zehir bu. Koş çık oradan. Koş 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 koş. Şş, o pembe zehir, zehir yine.
I see a gas bag!
Bas o şeye, dalga dümene.
Aa.
Ne oldu?
Yuvalanıyorlar.
Ey, kapı açılıyor. Bu pembe zehir ya. Bu puşları öldürdüğümüz şey.
Bu neler burada ne yapıyorlar? Aa, bunlar da burada. İlk defa çatışıyorlar lan, hayırdır inşallah.
Bu karı yine burada.
Thank you. So good to see you.
Helicopter is on its way, but we have multiple swarms closing in.
Nereye gidiyoruz?
We need to set up a perimeter.
Helikoptere gidiyoruz.
Doctor, keep your head down until this is over.
Ya da burayı mı savunacağız?
Bence burada bir dalga dümeni olacak gibi.
Do what he says. We've got this.
Lord, let this be the last time.
Sağa sola kutu bak. Sarı kutu bak.
Şu hayvan oğlu, aa, sarı kutu buldum bir tane.
Buralarda bir şeyler. Burada sağlam bir çatışma çıkacak yine.
Buralara şey kuruluyor şu zincirlerde.
Kurkur ne kuruluyorsa.
Mermin yoksa mermi şey yap. Ha, şurada da varmış. Beşin biri var güzel.
Sağ, büyük ihtimalle sağdan gelecekler bayağı. Orada havan falan var. Burada makineli tüfekler var.
Oho, silah gibi silah. Kanka çok cool bir silah buldum şu an. Şu an var ya, iki silahım var, ikisi de yüzer mermili.
Arkadan geliyorlar. Burayı koruyacağız ya.
Aynen. Ne kadar süre koruyacağız? Mermi nerede var lan?
Benim olduğum yerde. Bu silah çok iyi.
Gördüm.
All guns on the bull! We got the bull!
Bu silah döşüyor lan harbi. Ben bundan sonra buna çalışacağım. Hiç adını unutmayayım da silah.
yirmi saniye sonra başlayacak. Başlat gelsin ya.
Başlatırız. Nereden başlatılıyor ben görmedim.
Üstüne gidip E'ye basılmıyor mu? Bak basılıyor. Bu taraf geliyor ilk başta.
Lord, protect us.
Bırakın gelsin. Gel Ali gel. Ha burası mı lan?
Today is a good day.
Ne kadar tellerden çıkmazlarsa o kadar rahat olur.
Çıkmazlarsa değil, çıkamayacaklar.
Bak bir tanesi atladı.
Rest in peace.
Bu da gitti, bu da gitti.
Screamer down.
Nerede o puşt?
Lan.
The bull is down.
Hallettim. Verdim elektriği.
Today is a good day.
Aşağısı temiz.
Oo bak.
Oo buradan da geliyorlar. Biri bana tükürdü.
Biliyorum, öldürdüm şu anda.
Lan. Ne oluyor? Yukarısı.
So many dead.
Oğlum başka yerden çıkmışlar lan bunlar.
Evet çok yerden geliyorlar.
Evet, yandan geliyorlar.
Kanka elinde patlayıcı var.
Mermi almalıyım. Mermi lazım.
Tamam.
Mermi. Gel gel gel, gel. Bu tarafta havanlar, taramalılar var, gel.
They coming from the This is it!
Şur şurayı gösteriyor. Şurayı gösteriyor. Hani.
Bakayım. Hop. Oğlum sağda taramalı tüfek vardı lan. Niye gitmedin?
Nerede lan?
Gördün mü ileriyi?
Aha gördüm.
İçeri mi giriyorlar lan? Tırmanıyorlar mı?
Kullanıyorlarmış.
Tosun var, tosun var.
Tuttu ipneye bak zaten. Aha yukarıda yukarıda arkanda.
No more screamer.
I'm reloading. Rest in peace.
Neresi geliyor lan?
Diğer taraftan da geliyorlar.
The Svetlana, get to the helicopter! Hurry!
Tosun geliyor. Oo, yerde sürüne sürüne.
We got the bull!
Bunu kollayacağız. Gel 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 gel.
Wow!
Karıyı kolla gel.
Tamam tamam geldim. Bir can mermi dolduruyor.
Escort yazıyordu.
Call it divine intervention or just good aim.
Evet.
Somehow we had survived four months down.
Ama biri çok fena bağırdı.
It would be a long time before.
Bu akın akın geliyorlar zaten baksana.
And when we did, it would not be the city you remember.
Yakalarsak diyorlar. Bize şekil yapıyorsunuz. Yakalarsak öperiz diyorlar.
<laughs>
Bölüm de bitti. Geriye hangisindeyiz?
Evet.